Merhaba arkadaşlar, bugün patates köftesi tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: beş tane orta boy haşlanmış patates, iki tane yumurta sarısı, üç yemek kaşığı un, bir tutam ince doğranmış maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, kızartmak için bol sıvı yağ. Haşlanmış olan patatesleri rendeliyorum. Sıvı yağ hariç diğer tüm malzemeleri karışıma ekliyorum. Yoğuruyorum. Elimi yağladım, şekil veriyorum. Kızdırdığım yağın içine hazırladığım patates köftelerini bırakıyorum. Kızaranların diğer tarafını çeviriyorum. Patates köftesi servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.